Merhaba arkadaşlar. Bugün iSro hakkında bir bilgi videosu olacak. Bir sistem değişikliğine gidildi. Yaklaşık 2,5-3 ay önce oldu. Biz bunu bilerek duyurmadık. Zaten az sonra niye duyurmadığımı anlayacaksınız. iSro'da bildiğiniz üzere 2015 yılında VIP sistemin gelmesiyle beraber oyuna giriş limiti getirildi. Yani IP limit yok fakat bekleme ekranında iki çardan fazla bekleyemez diye bir kural getirildi. Yani oyuna VIP olmayan veya press olmayan, tek atamayan çarları sokmak için proxy eğer kullanmıyorsanız 2-2 çarları sokmanız gerekiyordu. Çünkü 3. çarı soktuğunuzda size 4 saat IP bloke atıyordu oyun. Böyle bir sisteme gidilmişti. Onun için de millet ya çarlarını VIP'liyordu ya da 2-2 sokuyordu ya da proxy kullanıyordu. Aralığın başında yanlış hatırlamıyorsam bu sistemi değiştirdiler. Komple limiti kaldırdılar. Şu an iSro'da limit yok. Yani 100 çarı da aynı anda oyuna bekleme ekranına sokabiliyorsunuz bir IP'den. 500 çar da sokabilirsiniz, 2 çar da sokabilirsiniz, 10 çarı da sokabilirsiniz. Niye böyle bir sistem değişikliğine gidildi bilmiyoruz ama önceki videoda da anlatmıştım size. Bir botları engelleme girişimi yaptılar. Tam emin değiliz ama GTV adresleri değişti galiba. Oyunla ilgili birkaç sistem değişikliğine gidildi. Güncelleme yapıldı sistemde. Onunla alakalı bir şey olabilir bu. Çünkü o civarlarda kalktı bu sistem. Tam sebebini bilmiyoruz. Bunu duyurmayacaktım oyun bot partilerle dolmasın diye ama birçok yayıncı artık bunu yayında söyledi. Yaydılar. Onun için ben de dedim en azından videosunu ben çekeyim. Haberiniz olsun. Böyle bir durum var. Beklentim şu yönde. Botları da engelleme gibi bir girişim yaptılar. Çok uzun sürmedi. Bir 200 saat kadar oyunda bunları engellediler. Büyük ihtimal bir şey planlıyorlar ama tabii ne planladıklarını tam bilmiyoruz. Birkaç fikrimiz var. İlerleyen günlerde göreceğiz. Dediğim gibi bu limit olayı da böyle. Videosunu çekeyim dedim. Bu limitin tekrar gelme ihtimali var bu arada. Çünkü Joymax'e ben bunu sorduğumda bana dediler ki biz bu limiti kaldırmadık. Bir sorun sonucu da olmuş olabilir bu. Mesela şu anda stallarda da bir bug var. İtem çektiğinizde direkt client satıyor. İleride gelme ihtimali var ama dediğim gibi şu an bu sistem kalkık. Proxy falan kullanmıyor bunu bilen insanlar. Herkesin haberi var. Sizin de haberiniz olsun dedim. Yine bir gelişme olursa onu da video olarak bildiririz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.